Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 2. sınıf Türkçe ders kitabında bulunan Dostlarımız Varsa adlı metni işleyeceğiz. Evet, hazırsanız ilk önce resimlerden başlayalım. Neler görüyoruz? Evet, birisi kitap veriyor diğerine. Öbürü tekerlekli sandalyeli. Evet. Başka? Evet, bisikletli arkadaşlarımız var. Bir de bir hasta ziyareti. Ben merak ettim arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet, önce hazırlık sorusundan başlıyoruz. Yaptığınız resimleri sınıfta sergileyiniz ve en sevdiğiniz arkadaşlarınızla neler yaptığınızı sınıfta anlatınız. Arkadaşlar daha öncesinden dostluklarla ilgili bir resim yapmanızı istemiştik. Bir bakalım. Ben burada bir tane görsel verdim arkadaşlar. Ne varmış? Böyle birbirleriyle el ele tutuşan arkadaşlar. Evet, dostluk galiba bu olsa gerek. Haydi başlayalım metnimizi okumaya. Dostlarımız varsa. Dostlarımız varsa çevremizde güvenebileceğimiz insanlarımız olur. Bir şeyi emanet etmek istediğimizde dostumuza güvenebiliriz. Demek ki kitabı verecekmiş arkadaşına. Dostlarımızın verdiği sözü tutacağını biliriz. Onlarla planlar yapabilir, bizi yarı yolda bırakmayacaklarını biliriz. Evet, dost dediğin zaten böyle olur. Dostlarımız varsa kendimizi yalnız hissetmeyiz. Dostlarımız iyi ve kötü günümüzde yanımızdadır. Kesinlikle öyle arkadaşlar. Bakın, iyi kötü günümüzde yanımızda olan dostlarımızdan. Ve dostlarımız varsa hayatımız daha neşeli ve mutlu olur. Kesinlikle öyle. Dostlarımız bizi incitmez. O yüzden onların yanında kendimizi rahat hissederiz ve ihtiyaç anımızda dostlarımız yanımızdadır. Yapabilecekleri ne varsa bizim için yaparlar. Galiba en son o görselle ilgili bir şey söylemişti bununla ilgili. Evet, dostlarımız bizim arkamızdan konuşmaz. Biz de onların arkasından konuşmayız. Halletmemiz gereken sorun olursa bunu dostumuzla yüz yüze konuşuruz. Evet, bu çok çok önemli arkadaşlar. Arkadan konuşmak yok. Bizim sahip olduklarımızla ve başarılarımızla gururlanan dostlarımız olur. Bizi kıskanmazlar. Bizim daha da iyi durumda olmamızı isterler. Evet, Nuray Türk Yılmaz, Ketik ve arkadaşları yazmış arkadaşlar. Bu kısaltılmış. Evet, şimdi birinci etkinliğe geldik. Metinden alınan cümleleri okuyunuz ve altı çizili kelimelerin anlamlarını resimlerden ve resimli sözcüklerden diyor bulunuz. Evet, bir şeyi emanet etmek istediğimizde dostumuza güvenebiliriz. Emanet ne demek arkadaşlar?
O kitabı hatırlıyoruz değil mi? Evet, korunması gereken ve belli bir zamana kadar verilmiş olan, teslim edilen eşyaya biz emanet diyoruz. Evet, hayatımız daha neşeli ve mutlu olur. Neşeli arkadaşlar neydi? Hatırlarsınız o Zıt Kardeşim şarkısında. Evet, neşeli dediğimiz şey aslında mutlu demektir, sevinçli demektir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çözmemiz gereken bir sorun olursa bunu dostumuzla yüz yüze konuşuruz. Sorun demek arkadaşlar sormaktan gelir. Meseledir arkadaşlar. Evet, çözülmesi gereken bir meseledir arkadaşlar. Mesele dememin sebebi arkadaşlar sual dediğimiz kelime soru, mesele dediğimiz şey ise sorundur arkadaşlar. Bunu bilin. Kelimenin kökü Arapçadır. Bunu da bilelim arkadaşlar. Bizim sahip olduklarımızla ve başarılarımızla gururlanan dostlarımız olur. Gururlanmak ne demekmiş arkadaşlar? Evet, kendini büyük görmek ya da beğenmek. Ama bir de arkadaşlarımızın başarılarıyla gururlanmak. Gururlanmak hem iyi hem de kötü anlamda kullanılabilen bir kelimedir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bizi kıskanmazlar. Bizim daha da iyi durumda olmamızı isterler. Kıskanmak ne demekti arkadaşlar? Evet, birinin yerinde olmayı istemek. Neden onda var? Ben olsaydım keşke demek. Evet, anlamını öğrendiğimiz kelimeleri ne yapacağız? Artık yeni cümlelerimizde kullanacağız arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci etkinliğe geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri okuyunuz ve metnin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz. Ne diyor arkadaşlar? Aile insanlar için çok önemlidir. Güzel, evet doğrudur. Ama bizim meselemiz aile değil ki. Başarılı olmak için çok sayıda arkadaşa ihtiyacımız vardır. Tamam, belki olabilir ama bizim meselemiz arkadaş değil ki. Zor durumlarda kalmamak için insanlarla iyi geçinmeliyiz. Olabilir ama bizim meselemiz bu değil. Peki bizim meselemiz ne arkadaşlar? Evet, dostlarımız hayatımıza anlam katar arkadaşlar. Kesinlikle, çünkü dostlarımız varsa diye zaten bir başlığımız var arkadaşlar. Evet, metine göre tamamlayalım. Dostumuza bir şey emanet ettiğimizde ona güvenebiliriz. Dostlarımız iyi ve tam tersi, zıddı, evet kötü günümüzde yanımızdadır. Dostlarımız varsa hayatımız daha neşeli ve mutlu olur. Evet, şimdi de dördüncü etkinliğe geçiyoruz. Kelimelerin eş anlamlılarını bulmacadaki yerlerine yazınız. Evet, sözcük. Sözcüğün eş anlamlısı ne? Sözcük kelimesinin eş anlamlısı ne? Öğretmenim cevabı verdiniz. Niye? Öğretmenim sözcüğün eş anlamlısı kelime. Evet, peki sorun? Dikkat edin arkadaşlar, ne demiştik? Mesele ya da diğer okuyuşuyla evet mesele. Peki Sıkıntı diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Problem diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Ama bizim asıl söyleyeceğimiz şey mesele. Evet arkadaşlar, sebep tabii ki de neden. Evet, deneyim, birisi çok deneyimli ise ona ne diyoruz? Tecrübeli, yani tecrübe arkadaşlar. Deneye deneye öğrenmiş artık. Tümcenin eş anlamlısı evet cümle ve ihtiyarın eş anlamlısı zaten daha önce de eş anlamlılar şarkısında söylemiştik. Evet, yaşlı. Peki rüzgar? En baştaki uçurtma tekerlemesini hatırlayın arkadaşlar. Yel üfürdü gürledi demiştik değil mi? Peki ya kırmızı? Ay yıldızlı al bayrağım göklerde dalgalanıyor dedik. Evet, al. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları yerlerine yerleştirmeye geldik. Evet, sözcüğün eş anlamlısı kelime. Evet, sorunun eş anlamlısı mesele. Sebebin eş anlamlısı neden. Deneyimin eş anlamlısı tecrübe. Cümlenin, evet tümcenin eş anlamlısı cümle ve sonrasında ihtiyarın eş anlamlısı yaşlı. Evet, rüzgarın eş anlamlısı yel ve en sonunda da kırmızının eş anlamlısı al. Evet, bunu bu şekilde görmemiş olabilirsiniz ama sizin için özel bir kırpma yaptım arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi de 5. etkinliğe geçiyoruz. Bazı noktalama işaretlerinde yanlış bir kullanım olmuş arkadaşlar. Bunları doğrularıyla yeniden yazalım mı? Haydi yapalım. Selim bugün buraya hiç gelmedi. Arkadaşlar bir haber verdi değil mi? Evet, bir haber cümlesinin sonuna soru işareti mi getirilir? Kesinlikle hayır. Evet, peki ne gelecek arkadaşlar? Selim bugün hiç gelmediğinin sonuna tabii ki de nokta gelecek. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutladık. Yine bir haber arkadaşlar. Ama yine ünlem gelmiş arkadaşlar. Hayır. Eğer bir haber cümlesi ise sonuna ne getirilecek arkadaşlar? Kesinlikle öyle. Nokta. Peki devam ediyoruz. Vah vah. Vah vah dedik de arkadaşlar korktum, ürktüm, kızdımsa, çok heyecan yaptımsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Ünlem koyuyorduk değil mi arkadaşlar? Peki Zeynep'i gören oldu mu? Bakın bir soru sordum cevaplanması gereken. Öyleyse sonuna ünlem mi getirilmesi lazım? Hayır. Peki ne getirilmesi lazım arkadaşlar? Evet, kesinlikle soru işareti getirilmesi lazım. Devam edelim mi? Evet, devam edelim. Cümleleri soru cümlesi haline getirerek yeniden yazacağız. Evet, 6. etkinliğimiz bizden bunu istiyor. Dostum Ahmet gelmedi. Önce bir soralım. Dostum Ahmet gelmedi mi?
Soru oldu değil mi? Gelmedi. Onu bu sabah gördün. Hadi bir soruya dönüştürelim bunu. Evet. Onu bu sabah gördün mü? Çok güzel. Dostunuzu gördüğünüzde mutlu oldunuz. Dostunuzu gördüğünüzde mutlu oldunuz mu? Evet arkadaşlar, bunlar cümleye soru anlamı katan eklerdir. Mı, mi, mu, mü. Baş adamları mi olduğu için yıldız içine onu aldım arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, bu fotoğrafla ilgili birazcık konuşacak olursak. Arkadaşlar, takımlar birbirlerinin rakipleridirler, düşmanları değil, değil mi? Evet. Ve biz taraftarları olarak biz, tabii ben takım tutmuyorum, o ayrı mesele de. Biz birbirimizin düşmanı değiliz. Yani sırf birisi başka bir takım tuttu diye, başka bir şey düşünüyor diye arkadaşlar, Allah korusun kötü kötü şeyler yapmaya ne gerek var? Olur mu öyle şey? İnsanlığımızı mı yitirdik ya Allah aşkına? Evet, burada da ne yapıyoruz arkadaşlar? Farklı takımlardan iki kişinin birbiriyle paylaşımcı halini görüyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili konuşmak isterseniz öğretmeninize bir ses kaydı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, 8. etkinliğe geldik ve 8. etkinlikte Hüseyin geçen yaz tatilinde Jean ile tanıştı ve onunla arkadaş oldu ve Hüseyin onun Türkçesini, o da Hüseyin'in tabii İngilizcesini ilerletmesi için yoğun çaba gösterdi. Evet arkadaşlar, Hüseyin John'a yazdı. Sevgili John, tatilin gelmesini dört gözle bekliyorum. Yine seninle kardeşin Julia ile ve Ali ile bir araya gelmeyi iple çekiyorum. Bu yaz sizinle çok eğleneceğimizi biliyorum. Hepinizi çok özledim. Hüseyin diye yazmış arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim sınıfımız da bir eTwinning projesine dahil olduğu için biz yılbaşı kartpostalları göndereceğiz arkadaşlarımıza. Evet, bu kartpostallarımız İngilizce olacak. Dilerseniz Hiranur arkadaşımızın yazdığı kartpostalı sizlere okuyayım. Hello dear Mary. I am very happy that we and entering the new year. I hope it will be a good year for you too. Happy New Year diye böyle devam ediyor. Öğretmenim ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar, İngilizcemizi geliştirmemiz lazım. Bir lisan bir insan arkadaşlar. Türkçemizi de geliştireceğiz, İngilizcemizi de geliştireceğiz. Ana dilimiz biraz daha farklıysa onu da konuşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve sonraki dersimizde aile büyüklerinizden yardım alarak yardıma muhtaç yaşlılarla ilgili haberler okuyunuz diyor. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, çıkabilirsin canım benim, çıkabilirsin. Başka zaman tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.